Like atıp abone yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başladık. Maden artık maden keşfi yapacağız. Öyle kasıldık arkadaşlar. Demirlerimizi toplayalım. Hayır hayır, zombi geldi. Gel zombi buraya. Gel buraya. Aldım seni zombicik. Siz ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? S deneme S. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Yani kontrol yaptım sadece arkadaşlar. Hızlıca devam edeceğiz. Hemen devam etmeden önce şuraya alalım. Oo, lapisler çok önemli arkadaşlar. Buralarda bir şeyler olabilir. Altın var. Toplu altındır. Hayır hayır. Ölmem ki. Altın elmam çok var zaten benim. Bir tane daha yerim altın elma. Beni nasıl öldüreceksiniz ki? Gelin buraya. Gel dövüşelim. Adamsanız dövüşürüz, gel. Sen zırhlısın ha, altın zırhlı. Gel buraya bakayım. Gel buraya. Öleceksin. Öldün. Devam. Şurayı kıralım. Hemen kıracağız burayı. Kırmamız lazım burayı da. Kır bunu. Kırılmıyor. Hiç uğraşmaya değmez. Şimdi hızlıca bakalım madenlerde neler var. Hızlıca devam ediyoruz. Aa, örümcek var burada. Bunlar zehirli, dikkat et de. Şimdi vay zombi, gel buraya. Oo, demirleri toplayalım. Güzel güzel demirlerimizi toplayacağız arkadaşlar.
Güzel. Ölmeyelim de. Burada bir şey yok. Lapis var. Lapisleri alırım. Lapisler iyi olur. Hızlıca. Devam ki. Elmas çıksa keşke de çıkmıyor. Zaten maden içinde niye altını kazayım ki? Aynen. Mantıksız. Hadi bakalım. Hmm, devam ediyoruz. Hızlıca. Devam edelim. Hadi bakalım. Oy, elmasları buldum arkadaşlar. Bugün elmas buldum. Efsane. Elmasları topluyorum. Oy oy oy. Like atıp abone olmayı unutmayın. dört üç tane elmas buldum. Çok beleş elmas buldum. Gel buraya iskelet. Gel buraya iskelet. Gel gel gel, aldım seni. Gel, aldım. Aldım. Oy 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 oy. Buraya koyabilirim elmas. Aynen. Bir tık daha güzel olur. Oy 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 oy, devam. Devam ki. Burayı da topla. Güzel güzel kasılıyoruz yani. Bayağı da iyi. Şimdi başka neler var madenin içinde? İskeletler hala çatır çatır kesmemiz lazım. İskeletler çok fazla var. Buralarda zombi var. Şurayı toplayalım, demirleri topladıktan sonra yetmiş bir altmış dokuz yaparız. Aynen. Bir tık daha akıcı. Şimdi ölmeyelim de. Hop. Ölmedik. Aa, elmas var. Elmas var ama gel iskelet. Gel iskelet. İskeleti de kestik. Elmas daha buldum. Bir elmas daha buldum. Bol bol elmas buluyoruz arkadaşlar. Oy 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 oy. Aynen. Burada da şey var. Hmm, demir var. Demirimizi de alalım. Kır demiri. Kırdık. Ondan sonra taşla da çıkalım yukarıya. Çıkalım hızlıca. Hızlıca çıkacağız. Hayır hayır hayır.
Ya senin okçunun da altın elmayı da ölmeyelim. Hızlıca yol yapıyorum ki ölmeyeyim. Hayır hayır. Gel buraya. Keseceğim ikinizi de. Keselim. Gel buraya. Gel. Kestim. İki elmas daha buldum. Yok, bir elmasmış. İki sandım da. Buralarda bir şeyler var. Oo! Altın var. Çakmak var. Şunları alalım. Havuçlara bak. Çok iyi ya havuçlar şu an. Havuçlar bir tık daha iyi oldu. Hemen devam. Devam edelim. Altın kazma naletliymiş bu. Bu servet. Servet üç var bu kazmada, alalım. Dur. Bunda ne varmış? Bunlar naletliymiş. Bunları bırakamam. Bunları boş ver. Ha, burayı yakalım. Burada ne var mesela? Merak ettim. Dur dur dur. Çakmak var. Burayı bir şey var ki. Altın blok mu? Abi şaka mı bu? İlk defa böyle bir şey buldum arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam. Hemen şunu şöyle yapacağız. Hemen çakmakla yapıyorum. Yanmıyor. Bakalım güzel güzel bir şeyler bulabileceğiz mi? Madenin altında. Altın elmamızı yiyelim de. Hı. Eksi elli eksilerdeymiş. Hadi bakalım. O iyi kasıldık. Harbiden iyiydi. Arkadaşlar bayağı da iyi kasıldık. Nelerimiz var şu an? Nelerimiz var? Kazmamız var. Ondan sonra beş elmasımız var. Ee, bu neymiş? Altın. Servet, servet kazmamız var. Bayağı iyi kasıldık. Yorumlarda yazın. Minecraft'ta neler yapalım? Veya Minecraft'ta modda devam edelim mi? Veya yeniden modlayalım mı Minecraft?
Yorumlarda yazın. Minecraft'ta şimdi neler yapalım? Dünyamızı şey yapalım mı? Hadi. Çok iyiydi. Devam ediyoruz hızlıca. Çok iyi ya, baksana. Harbiden çok iyi kasıldık. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.